Kadın hastalıklarında bitkisel desteği nasıl sağlarız?
Evet, bayanlardaki hormon anormalliklerini düzenleyici, başta <clears throat> hayıt tohumunun ekstraktı.
Hı hı.
Ya o kadar çok ki 19 çeşit. <laughs> Civan perçemi otu ekstraktı, üzüm çekirdeği ekstraktı, efendim, kadın otu. Kadın otu diyoruz. Cimicifuga racemosa Latincesi. Türkçe karşılığı yok. Bazıları kara yılan kökü diyor.
Hı hı.
Kara yılan kökü de vatandaşa hoş gelmiyor. Bunların ekstraktından oluşan bir formül. Hayıt Forte.
Hı hı.
Adet anormalliklerini düzenleyici. Adet öncesi ağrı ve sancıları kesici. Bununla ilgili yapılan klinik araştırmalarda kadın doktorlarının kısır dediği bayanlar üzerine denenmiş ve normal yollarla hiçbir şey yapmadan normal hamile kalmaları sağlanmıştır. Yani herhangi bir tüp vesaire vesaire tedavi denemesine gerek kalmadan.
Hı hı.
Belgelenmiştir. Burada bununla ilgili yüzlerce klinik araştırması var. Elimizde belge var, bilgi var.
Hı hı.
Yani bir iki kişi değil, binlerce insan üzerinde denenmiştir.
Ezbere bilgi değil diyoruz ve klinik araştırmasıyla verdiğimiz bilgiler.
Evet. Tabii tabii.